İsmim Tuğba. Arıcılığa kayınbabamın teşvikiyle başladım. Kızım doğduğunda bir kovan vermişti kızımın adına. Ve zamanla, sabırla arılarımızı çoğalttık. Bugünlere kadar 50 kovanla şu an devam etmekteyiz. Bölgemiz çiçek ve kekik ağırlıklı bir bölge. Arıcılığa çok uygun bir bölge. Doğal aromalarıyla çok lezzetli bal üretiyoruz. Arıcılık kursuna gittim. Kendimi geliştirmek, daha bilinçli yapmak amacıyla. Amacımız doğal, organik bal üretmek. Ev hanımlarına hepsine öneriyorum. Yapmak isteyen hiçbir şeyden korkmasın. Bir arıyla başladım. Şu an 50 arıyla devam ediyorum. İstedikten sonra yapılabilecek her şey var.
Bunu geri koyacağım.